iki üç. Bahçe bir iki iki bir hazır. At vur torlu bahçe.
Aldım on K.
Tara tara tara. Dön direkt Boulder gel. Boulder gel. Teşekkür ederim. Öpüyorum size. Sağını topla. Dön sağına Ekolar hazır. Vur. Ekor oraya vur. Dester bende üç. Dester bende iki bir hazır. Gel Dester üç. Dester iki bir hazır. At bana iki adım at koş. Meşleri vur direkt torlu. Harikasın. İleri doğru sür. İçeri hazır. Vur torlu. Hemen direkt at gel geri. At at at. Full. Çık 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 çık. Lazer atır. Atır atır atır. Atamadım ki torda. Sinirlendirdi beni ya. Adama diyorum ki yasak. Bire vur. Dester bende hazır. Hazır hazır yaklaş yaklaş hazır hazır. At. Vur. Biraz tor geç geldi. Solu tara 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 tara. Emron var mı?
Şimdi aldım, şimdi aldım.
Daha Okan var. Tara tara korkma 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 korkma.
Tor dikkat, tor gelecek.
Korkma korkma tara. Sol içe doğru koş. Ekolar hazır.
Kür.
Vur.
Aldım on K.
Sol tepende geldi. Tamam Okan var. Dester hazır. At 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 sol tepeye küçük yere vur. At sol tepeye küçük yere vur. At sol tepeye küçük yere vur. Küçük yere vur. Tara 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 tara.
Varıyorum.
Tara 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 tara. Bekle. Sağ tependen düşecekler bak. Meşleri gördün. İçeri hazır. Vur torlu. Hemen de at gel geri. At at at. Full. Çık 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 çık. Hazır var. Tır hazır. At vur torlu. Varsa.
Aldım.
Düz koş vur yoksa. Tamam.
Arkası geliyor.
Düz koş vur. Tara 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 tara. Fullledim. Sağa git vur.
Sağ vuruyor.
Sağa git vur. Sağa git vur. Tara tara sağa. Tara sağa. Tara tara. Tara tek.
Pot bas aldım on K.
Tara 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 tara. Koş. Solunda vur. Tam şey. Al vur.
Arkası geliyor.
Önüme geç, önüme geç, önüme geç.
Ya sıkıntı yok. Öndeki meşler hazır.
Vur direkt yere vur, direkt yere vur.
Vur torlu. Direkt vur, direkt vur, direkt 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 vur. Tara destler bende. Hazır. Sağa çevirin kesiyor hazır.
Tepe geldi.
Sağa açı at vur.
Onu aldım. Tekin aldım.
Fulledim.
Meclis.
Çok güzel. Çık çık çık.
Sağ dip.
Sağdan geldiler aldım.
Sağ hazır at vur torlu. Yetişirse. Full.
Onun arkası geldi bak, yürü yürü.
Tara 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 tara.
Aldım onu.
Tara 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 tara. Ayı tek bıraktım. Atilas tek. Hazır. At at at. İki adım at koş. Vur.
On K'da.
Hemen arkana bire vur. Hemen arkana bire vur. Hemen arkana bire vur. Salma. Hemen bire vur. Meşru geliyor. Birlik var mı Tero?
Meşler geliyor. seksen versin.
Çık geri geri çık. Geri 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 fulledim. Geri geri geri. Birlik var mı Tero?
Var hazır.
Koş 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 hazır. At vur torlu meşleri.
Aldım on K. Kit yedim lan Tahsin ona.
Arkaya doğru tara. Sıkıntı yok. Arkaya doğru tara. Tara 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 tara.
Kalmadı, haberin olsun.
Tara sıkıntı yok. Tara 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 tara. Götünü ona göre yere ver. Dester üç. Dester iki. Sollu koş. Sollu koş. Sollu koş. Ben önden gitmiyorum. Sollu koş koş. Bire doğru koş. Bire doğru koş. Çok kalabalık. Tero. Götünü güzel yere ver. Ekolar hazır. Vur.
Vuruyor.
Hemen soldaki bire toplan. Bire toplan. Bire, bire toplan.
On yok.
Tara orayı. Tara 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 tara. Var. Fullledim. Hemen kafanı çevirdin suya. Suya çevir kafanı bire vur. Suya çevir kafanı bire vur.
Aldım on K on yok. Kür aldım.
Hemen sağından geri git bire vur. Yeni bire vur. Suya dester bende at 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 vur. Öleceğiz. Keşke on K'ya dursaydım ya. Full. Benim hatam bu. Çık.
Bir on daha aldım. Öleceğim ben.
Sonra böyle çekeyim kanka ben olsun.
Çık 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 makine çık. Kalkan kalkan kalkan. Dön kılıç arkaya Z vur. Kılıç arkaya Z vur.
Ultiye dikkat.
Kür.
Kılıç arkaya Z vur. Full. Z rezil çekmene gerek yok.
on aldım.
Z full tam. Z soluna meş fullledim.
Kür on yok. Öldük galiba dokuz altmış.
Soluna koş hazır. Vur meşleri torlu. Meşleri de çık makine çık.
Sağda vurdu.
Sonra makine çık. Sonra makine çık. Sonra makine çık.
Onum dönüyor. Pot bas aldım on.
Kürümü aldım. Sero çekebiliyorsan çek. Dön suya bir iki iki bir hazır. At vur torlusu.
Minik kür.
Uzat torlu. Tara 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 tara. En yürü önüne. İçeri bire vur.
Atma.
Sağındaki vur. Tara defter bende hazır.
Meş parka geliyor. Aldım onka.
İlerideki meşleri bir iki hazır.
Şu an yok, şu an yok, şu an yok, şu an yok, şu an yok.
Yaklaş. Tamam yak en son Z vur. Z vur. Bire vur. Sağa dipte bak. Bilediğim üstüne koş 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 hazır. Burada kule torlu.
on yok dokuz altmış, on yok dokuz altmış.
Fulledim ben ölecek orası. Destler bende hazır açık. Açık. Tara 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 tara. Hazır. Meşleri at vur torlu.
on aldım.
Tara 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 tara. İçinde tara tara. Dön de öndürde. Meşleri bir iki hazır. At vur sero. Torlu. Meşleri kes.
Kür aldım.
Arkanız top side. Meşleri kesiyorsunuz bir tur.
Parka kür.
Korkmadan kes meşleri. Kes. Korkma korkma. Dön şimdi arkana varıyorları Z vur.
on aldım.
Z vur. Bıraktım. En sondaki bir hazır dön vurmak istedim.
Malis'te.
Destler bende hazır. At at at. Koş direkt altı dur hazır. Vur direkt torlu altına doğru. Eko vur. Tara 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 tara. Hemen arkadaki bir dur. Koş vurma iste. Salma. Destler tekrar bende hazır. Hazır hazır hazır. Yaklaş at. Monedor hazır koş. Vur direkt torlu. Hemen sarı geri hazır. Yeni bir vur. Palistor. Salma. Sonra hemen arkadaki Monedor yeni bir D B. Vur. Destler bende hazır. Yaklaş W rap iki. W rap bir hazır. İki adım at. Vur direkt torlu.
on sen de geriden tas.
Full. Korkma. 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 Tara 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 tara. Hemen eşe bir iki hazır. Yaklaş. At vur torlu.
Kür.
Hemen sağına doğru. Sağına doğru. Sağına doğru. Sağına doğru. Evet. Z. Tero. İleri doğru topluyor bak meşler. Hazır.
Sen
At vur torlu. Çok güzel. Eko. Tara. İleri doğru. İleri doğru. İleri doğru. Tara. Tara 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 tara.